Herkese merhaba arkadaşlar. Psikopat Ayaz Hira'ya dokununca Orhun adeta çılgına döndü. Orhun Hira'nın hayatına karşılık ihaleden vazgeçmeyi kabul etti. Neva yılanı Orhun'u kurtarmak ve kahraman olmak istiyor haspam. Hira Orhun'un elindeki ipi çözmek için yardım etmeye çalıştı. Maalesef psikopat sapık Ayaz geldi ve Hira'ya zarar verdi. Hira Orhun'un elindeki ipleri tamamıyla çözememişti. Ama Orhun adeta aşkından aldığı güçle ipten kurtulmayı başardı ve Ayaz'ı da kötü şekilde dövdü. Orhun'un ellerine sağlık. Diğer kötü adam ise Orhun'u durdurmak için silahını maalesef ateşledi. Orhun ya da Hira'ya kötü bir şey olmasın. Orhun ve Hira kaçarak kurtulmayı bir an önce başarsın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Psikopat Ayaz Hira ile uğraşmaya maalesef devam edecek. Hira ihalenin yapılacağı güne kadar rehin tutulmak isteniyor. Ama Orhun Hira'yı geride bırakarak gitmek istemeyecek. Neva yılanı Orhun'u kurtarmak için harekete geçti. Anlaşılan Neva yılanı Hira'nın kurtulmasına yardımcı olacak. Orhun Demirhanlı sevdiğini geride asla bırakmaz. Orhun asla pes etmeyecek ve Hira'yı sapık Ayaz ile aynı yerde bırakmak istemeyecek. Umarım bu olaydan sonra Hira ve Orhun yeniden eski ve mutlu günlerini yeniden yaşayabilir. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.